Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci yeni mutlu kareler ile karşımızda. Güzel ikili beraber mutlu ve eğlenceli zaman geçiriyorlar. Birbirine çok yakışan güzel çift tatil günlerini ve boş zamanlarını birlikte buluşarak gezmenin tadını çıkarıyorlar. Beraber zaman geçirmekten çok mutlu olan ve birbirini çok seven Özge ve Gökberk en güzel pozlarını bizlerle paylaşarak hayranlarını çok mutlu ediyorlar. Güzellikleriyle ve aşklarıyla dillere destan mutlu çiftin bu yaz evlenecekleri haberinin gerçek olmasını dört gözle bekliyoruz. Özge ve Gökberk bu yaz birlikte tatil yapacaklarını duyurdular. Bakalım balayını nerede yapacaklar? Bu konu çok merak konusu olacak. Özge ve Gökberk'in aşkından yeni gelişen haberleri kanalımdan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Özge Yağız ve aşkı Gökberk Demirci ile ilgili yeni haberleri diğer videomda izleyebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.